Hamburger ekmeklerimizin size dokusunu göstermek istedim. Yumuşacık oldu iç kısmı. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu tarif harika oldu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkesin yapmak istediği ama tutturamadığı bir lezzet yapacağız. Hamburger ekmeği yapıyorum. Hadi gelin malzemelerine geçelim. Hamburger ekmeğimiz için malzemelerimizi, ön mayalamamız için bir su bardağı ılık sütümüzü kabımıza alıyoruz. Bir su bardağı ılık suyumuzu da sütümüzün üzerine ekliyoruz. Ilık süt ve ılık suyumuzun üzerine bir paket kuru instant mayamızı ekliyoruz. Bir yemek kaşığı da şekerimizi ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Köpük köpük olana dek çırpalım ve hamurumuzun ön mayalaması için üzerine bir tabak kapatıp bu şekilde 10 dakika bekletelim. Mayamız aktifleşti. Şimdi içerisine çeyrek sıvı yağımı ilave ediyorum. Mayamızın üzerine bir su bardağı unumuzu ekliyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edip karıştırıyoruz. Erittiğimiz bir yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz üzerine. Ve kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyip çırpıyoruz. Ben şimdi 2 su bardağı unumu ekledim. Size en son kaç su bardağı un eklediğimi bildireceğim.
Üçüncü su bardağı unumu da ekledim ve çırpmaya devam ediyorum. Dördüncü su bardağı unumu da ekliyorum. Dördüncü su bardağı unumuzu da ekleyip elimle yoğuruyorum. Toplamda 5 su bardağı unumu ekledim. Hala elime yapışıyor. Hamurumuzu tezgahımıza aldım. Elimle güzelce yoğuruyorum. Hamur iyi yoğrulmayı çok sever. Toplamda 5 artı 2 yemek kaşığı unumu ilave ettim. Hamurum hafif ele yapışan şekilde yaptık. Hamurumuz hazır. 15-20 dakika yoğurursanız daha iyi olur hamurunuz. Kabımızın altına unumuzu serpelim ve içerisine hamurumuzu koyup üzerine de 1-2 damla yağ damlatalım ki streçimize yapışmasın. Bu şekilde sürüyoruz. Hamurumuzun üzerine streçi çektik. En az 1 saat üzeri örtülü bir şekilde bekleteceğiz. İsterseniz fırınınızı 50 derecelik ısıya getirip içerisine koyabilirsiniz. O zaman 40-45 dakikada mayalanır hamurumuz. Hamurumuz taşmaya başladı. Şimdi hamurumuzu üstünü yağladığımız için hamurumuz hemen ayrılıyor. Hamurumuzun ilk havasını alalım. Ele yapışan yumuşak bir hamur şu an. Tezgahımızı unluyoruz. Şu şekilde hamurumuz yumuşacık. Hamurumuzdan 8 eşit parçaya bölelim.
Hamurumuzdan parçalar alıp tezgahımızın üzerinde yuvarlayalım. Ben biraz büyük tercih edeceğim bu sefer. Hamurlarım, hamburgerlerimi büyük yapacağım. Hamurlarım öyle güzel olmuş ki üzerinde balon balon baloncuklar oluştu. Hamburgerlerimizi tepsimize koydum ve balon balon oldu. Gözenek gözenek aynı şekilde burada da hamurum çok güzel olmuş çünkü. İkinci tepsimize de hamburger ekmeklerimizi yerleştiriyorum. Tezgahta yuvarlayarak şeklimizi veriyoruz. Hamburgerlerimizin üzerine şu şekilde elimizle bastıralım. Daha da kabaracağı için, güzel sonuç almamız için. İkinci tepsim de hazır. İlk tepsimizin üzerine şu şekilde örtüyle örtüyoruz. Mayalanmaya bırakıyoruz. En az yarım saat mayalandıralım bu şekilde. Hamburger ekmeklerimiz kabardı. Double boy bir hamburger ekmeği oldu. Hamburgerlerimiz üzerine bir adet yumurta sarısı ve bir çay kaşığı kadar pekmezimi damlatıyorum. Bir iki damla da parlak düşmesi adına sıvı yağımızı damlattık. Bu karışımlarımızı hamburger ekmeklerimizin üzerine sürüyoruz. Hamburgerlerimizin havasını söndürmeden sürelim.
Hamburger ekmeklerimizin üzerine susamımızı da ekliyoruz. Ben susam ekledim sadece. Siz dilerseniz üzerine çörek otu da ekleyebilirsiniz ya da çörek otu, susam ikisini de aynı anda ekleyebilirsiniz. Gerçekten hamburger ekmeklerim harika oldu. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında alt üst ayarda pişiriyoruz. Yaklaşık 15-20 dakikada pişecek. İkinci tepsimizin hamburgerinin de yumurtasını sürüyoruz. Diğer tepsiye bir adet yumurta sarısı, bu tepsiye de ikinci yumurta sarımızı kullandım. Toplamda 2 adet yumurta sarısı kullanıyoruz. Hamburger ekmeklerim fırından çıktı. Tam istediğim şekilde oldu. Yumuşak yumuşak. İkinci tepsim de fırına pişmeye gidiyor. Ekmeklerim pamuk gibi oldu. Yapıp deneyeceklere kesinlikle öneriyorum. Çok güzel hamburger ekmeklerim oldu. Aynı şekilde bu da böyle. Bu leziz ekmeğimi, hamburger ekmeğimi mutlaka denemelisiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.